Herkese merhaba arkadaşlar, Sanal Gaming'e hoş geldiniz. Ben Sinan. Bu videomda sizlere Bandicam'de nasıl 1080 ya da 720p'de 60 FPS alabileceğiniz videolar çekebileceğinizi göstereceğim. Bunun için bilgisayarınızın tabii ki biraz güçlü olması gerekiyor. Bunun dışında bu video bayağı bir yer kaplıyor 60 FPS'de. Buna dikkat edelim. Mesela 26 saniyesi 86 MB ekranda gördüğünüz üzere. Ve bunu DirectX ile oyun penceresiyle çekerseniz bu 2 dakikası 3 GB'a yakın, o civarda bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi yapmak istiyorsanız hazır ayarlara geliyoruz. Buradan 60 FPS için ultra hızlı ayara tıklıyoruz. Buradan ayarlara geldiğimizde bunların hiçbirini ellemiyoruz. Gördüğünüz gibi Motion JPEG, bunu eğer isterseniz hazır ayarlardan ekran kartınıza göre, benimki AMD, sizinki Nvidia falan olabilir. Buna tıklayabilirsiniz fakat şu an bu benim sistemimi desteklemiyor. Destekliyorsa siz de onu yapabilirsiniz. Bunun dışında 60 FPS için ultra hızlı ayara tıkladığınızda gördüğünüz gibi bunların hiçbirini ellemiyorsunuz. Özellikle de FPS arkadaşlar. Bunu 120'ye ya da daha düşük bir şeye getirmeyin. 60'da kalması gerekiyor. Kaliteyi de bu 720p 100'e getirirseniz 1080p olacaktır. Bir de şuradan bunu seçerseniz 1080p olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir rehber videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.